Arkadaşlar bugün sizinle hardcore yapıyoruz. Allah cezanı vermesin, o ne lan? Köyün yanında doğduk. Bugün sizinle hardcore yapacağız. Çok şanslıyız. Hemen şuradan bir tane. Yalnız arkadaşlar Yiğit Ali Uğur diye bir tane kanal var. Ona abone olanlar gelsin bana yorum yapsın. Sonra ben gideceğim o kanala abone olacağım. Yani benim kendisi kuzenim sayılır. Olur abone olun yani orada bir zahmet. Zaten yirmi altı abone yetmez. Biz şöyle devam edelim. Sonradan kırmaya başlarız. Oyun ismi şey zaten başlık kısmına bırakacağım. Minicraft. Yani sizinle eğlenceli hardcore yapacağım. Yakında sohbet açacağım yorumlara. Bir video çekeceğim, iki saatlik olacak. Burada işte sonsuza kadar sohbet yapabileceğiz. Arabada gaz pedal.
Az kalk kardeş toplayayım orayı.
Abla dur bak şimdi hardcore çekiyorum.
Lütfen lütfen toz oluyor. İçeri geç. İçeri, içeri hayır.
Şurada oturacağım. Şurada.
Yere topladım.
Anne iki dakika telefonu hardcore çektim.
Hayır telefon.
Ben de hardcore çekmek için aldım.
Sen mi alacaksın şimdi? Ha? Benim telefon ben niye görmedim telefonu? Senin telefonu.
Köyün yanına doğmak çok iyi.
Baban senden almadı mı telefonu şimdi?
Anne susar mısın?
Sana ders yap demedim mi baban? Ders göstermedim bana dersini. Bana yüzüne bak. Ben bunu toplayana kadar. Tamam. Ses sessizce. Ben bunu toplayıp toplayıp hemen kitabın kalem başına geç.
Tamam anne.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Ama yeter.
Duydun değil mi?
İki saat.
Duydun zilin sesini.
Evet duyduk. Yeter. Çok konuşuyor bu aralar bizim karı.
Makarna, makarna çok, makarna çok pişti ya.
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Makarna taze çok çok pişiverdi ha.
Üç tane ekmek yapalım şuradan lan. Oh, nimet ekmek nimet nimotino nimatino matino matino mati.
Normalde pişmez bu kadar.
Yemeğe dalga geçme.
Yıka kapat ağzını. Ağzını kapat. Şşş.
Anne o ne lan? Bir tane salatalık. Oğlum yok yok. Salatalık alacağım salatalık.
Önünde önünde.
Hani? Heh. Belki bilmediğim şeyler de yapabilirim. Bilmiyorum. Kayıtla böyle bir şey. Allah günahlarını ben seni keseyim de. Hadi gel buraya. Çocuk gel. Kaçma oğlum kaçma. Oğlum. Kaçma iki dakika. Yani Yunus Emre arkadaşları almayacağız. Ama belki bunu da öldürsem arkadaşları belki alabilirim. Yemek yok. Neyse yemek. Ben madene ineceğim. Gel lan.
Allah günah almasın, yine domuz öldüreceğim.
Senin babasının pansumana getirmiş.
E ben sanki onu hiç getirmedim anne.
Ha?
Ben gittim kapıyı çaldım. Sonra şey içeri attım onu hızlı teslimat yaparak.
Ne?
Niye olacak?
Akşamki olduğun şey mi?
Ananı attım. Eve attım, eve eve.
Akşamki olduğun şey mi? Niye? Öyle yapıyor.
Hızlı teslimat yaptım. Hızlı lan.
Ne yaptın?
Oğlum çakmak geldi neyse. Aa bak biz farm yapmak için bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Belki ben yakında Discord sunucusu açabilirim. Hepinizle görüşeceğim. Yani yani şimdi ben mesela sizin yorumlarınızı herkes güzel yorum yapsın. Onlara kalp atacağım. Size söz. Ablam yine hamburger mi sipariş etti? Bu aralar hamburger çok yerim. Hamburger sevenler yoruma bir yazsın. Tabii Ronaldo devre dışıysa like atsınlar. Hmm, siz yine. Ayrıca sizlere bir şey soracağım. Seçimden önce anneniz babanız kime oy verdi? Yani siz oy veremiyorsanız kime verdiler? Hı? Sonra onu biz yorumlarda tartışalım. Ne dersiniz? Bizimkisi AK Parti zaten. R T E kazandı. Biz R T'nin kazanacağını biliriz. Bizim arkadaşım da C CHP'li. Kardeşim köyü nerede? Bu köyü kaybedersek çok büyük belaya gireriz. Hı, orada. Her zamanki gibi biz ekmek yerim. Nom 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 nom. Şu fidanları alalım da belki ağaç falan. Ha, crafting table oğlum. Seni unutuyormuşum ben az kalsın. Kaç tane çakıl taşımız var? yirmi üç. Bize bir tane daha çakıl taşı olsa yeter. Aa bak iksir stand olabilir de. Hayır, iksir standı yok. Bu dünyanın ismi Hardcute herkes. Ben sesi koyarım, sonra aynı dünyamı açarsınız. Ayrıca çekiliş yapacağız Discord sunucusu açarsam. Bunu da YouTube'a bildiririm yani Discord sunucusu açarsak. Hmm, şuradan elime baltamı alayım. İki dakika taş. Oğlum biz daha taş kasılmayı unuttuk lan. Köy buldum diye sevincime bak. Ben bu seed'e girdim. Normalcisine köy buldum. Bak hile değil. Yemin ettiğim hile değil abi. Abla kayıttayım, bana karışma. Siz de şuna bir abone ol, bildirim açın. Siz, ha, siz bildirimlerden ilk önce siz haberdar olun. Dedim dolanıyor. Bir de like atarsanız büyük bir destek bize. Büyük bir destek.
Oh. Abi demirci var mı? Demirci var mı? Oğlum demirci var mı? Aa, bu köyde demirci yok sanırım. Bizim bir patates tarlası bulmamız yeterlidir. Hadi yeter daha çok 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 yeter. Çok çok çok. Bugün beş like gelirse oynamaya devam edeceğim sizlerle beraber. Ve sizleri beraber göstereceğim. Yani ölmek yasak bu saatte Minecraft.
Ah. Çizi, karabiber.
Anneciğim bir iki dakika durur musun ya? Yalnız sizlere bir şey söyleyeceğim. Special Forces Club iki diye bir tane oyun var. Onu indirin. Tamam. Çok güzel bir oyun. Onun içine bakın. Yani kendi base'inizde bir tane araba şey ee, şey alışveriş arabası şey olacak. Oradan sipariş edebilirsiniz. Hemen biz kazarım. Patates. Efendim. İki dakika durduruyorum. <laughs>
Bana, bana bir tane çatal ver. Şöyle, şöyle, şöyle. Ben nasıl tutuyorum? Ben nasıl tutuyorum? Şöyle. Hadi dikkat et. Bir tane çatal.
Ablam bir tane çatal istiyor.
Oğlum çıkarsın diyor. Ah. Sen alacak mısın?
Allah cezanı.
Önceki oğlum alacak git aşağı.
Teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Beni amele gibi çalıştırıyorlar.
O sıcak sıcak ye onlardan.
Tamam Allah. Hadi biz neyse kaldık. Zaten devam edelim. Köy yeriz.
Ha.
Envanterimiz dolmuş mu?
Salatalığı niye?
Ev yapmak için bize birkaç şey lazım. Mesela envanterimiz dolmak üzere. Keşke envanter opaklığı diye bir şey olsa. Envanter büyüklüğü.
Hmm, bari bugün artık.
Arkadaşlar Arkadaşlar isterseniz konsoldan da çekerim. Yani konsolda biraz ekran farklı olabilir. Siz de şaşmanıza gerek olmaz. Minecraft oynarken. Biraz farklı. Yok. Hemen kısa. Crafting table alalım. Ana burada bir çok orada.
Tavuk bu lahana atmıyorum bari. Şey yapmıyorum, tamam mı?
Yani arkadaşlar ben gerçek Minecraft oynuyorum. Ama A P K'sını indirmesini biliyorum. Onu oynamıyorum. O kürek kırılana kadar uğraştım. İnsaf insaf.
Ben mi?
Evet sana insaf.
Ben mi çocuğum?
Allah'ım ya. Abi demirci olsa hemen demiri bulacak. Belki elmasçıya da gidebiliriz. <laughs> Git bir dakika işine ya. Allah rızası için evet. Hayvan nasıl? Hayvanlar cennete gider mi? Bize ne? Ama mushroom yine bulsak çok iyi. Hem sonsuz güveç hem de güveç. Git oğlum ya gitme. Vereceğim gibi yaptığımız ama o bir hadi ekmek yapalım şuradan. Yemedik. Hadi git iki dakika işine. Oha biz tekne ara topladık lan biz. Onun biz tek tane tam tutturmuşuz lan. altmış sekiz tane. Neyse biz taştan eşyalar yapmış mıydık? Ha taştan yapmadık daha. Şimdi buraya nasıl çıkacağım ya? Bak craft. Bence siz bana bak craft deyin. Çok iyi olur. Hadi çikolata. Gece zombiler kapıyı sayesinde rahatsız ederim. Oğlum burası çok karanlık. Ön kahramanı efekti gibi bir şey yokmuş. Ben şu evden meşale çalabilirim. Yani ben gerçek Minecraft videosu da çekeceğim ama cesaret yok.
Harun!
Ne?
Çok salakça konuşuyorsun yine.
Anneciğim video çekiyorum.
Çekme.
A few moments later.
Konuşma şunu bir içeriye beğenecek misin? Yoksa saçma sapan salak konuşuyorsun. Beğenecek misin?
Beğeneceğim. Yo amına.
Beğenmezsin bence. Sen benim telefonda niye resim yok hiç? Ne oldu telefona benim?
Yanlışlıkla dosyaları sildim.
Hepsi senin dosyaları.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Bu kaçıncı oldu bu? Ben orada yazılar önemli şeyler.
Yo anne bu sefer yanlışlıkla.
Hiç yok mu dosyada benim bir şey şimdi?
Hı hı. Nasıl çekilin? Öf ya, tahtaya ihtiyacım var. Abi ya kafasına da ihtiyacım var. Neyse biz ekmek yiyelim. Nam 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 nam. Ama bir tane odun lazım. Olmadı ya, çok az kasılıyor. Bize dört tane odun, iki tane yapma yeter. Beş çikolata. Ama bak yerde tahtalar varmış. Onlar kasaların tahtaları.
Ha şöyle iki tane yemek yapalım. Bir de şuradan. Söz hile yapma. Hmm. Yarın olmasını bekleyeceğim ben. Köyde sıkıla sıkıla bekledim. Sonunda sabah oldu. Biz de şşş, bakayla Icardi diye bağırıyor ya. Abi sinirleniyorum ya Galatasaray'a. Abi çünkü Galatasaray da abartı. Köyde neden demir golem yok ya? Game mode'dan da olsam şimdi hile sayılır. Anne sen de sus ama. Bak diyorum ho ho. What?